Mukocanca'ya hoş geldiniz. Ne yapıyoruz? Yağlı çörek yapıyoruz. Yağlı çörek annemin köyünde çok sevilen, geleneksel yapılması adet edilmiş güzel bir çörek. Anneciğim, biz bu çöreğin içine, hamuruna neler koyduk? Evet, bekliyoruz. Annem anlatacak şimdi. <laughs>
Bir bardak süt, bir tatlı kaşığı tuz, azıcık bir tatlı kaşığı maya, pakmaya, arkasından alabildiği kadar su. Hamuru yumuşak bir şekilde yoğuruyoruz. Ondan sonra pazılayıp ekmeğini açmaya başlıyoruz.
Ve biz bu malzemelerden 44 tane pazı elde ettik. Bu 44 pazıyı kare fırın tepsisini ikiye böldük. İki tepsi çöreğimiz çıkacak. Biz şimdi bir tepsisini yiyeceğiz, bir tepsisini buzluğa atacağız. Çat kapı gelen misafirlerimiz için hazırda olacak. Açtığımız pazıları üst üste koyup her bir katında yağlıyoruz. Üzerine ceviz ilavesi yapıyoruz. Ve böyle böyle 22 tane pazımız açılmış. Güzelce şöyle gerdiriyorum. Üzerine fazla olmamak şartıyla tereyağı ve sıvı yağ karışımından bir kaşık ilave edip yağlayıp cevizleyip böyle böyle 22 tane pazıyı hallediyoruz. Ardından da yapmaya, şekillendirmeye devam edeceğiz. Bu aşamaları da tek tek paylaşacağım. Böyle güzelce yağladım. Fazla olmasın yağı, ağır olur. Hafif olması için çekilmiş cevizimden de şöyle bir avuç serpiştiriyorum. Şimdi yeni ekmeğe geçeceğiz. 22 adedi böyle tamamlayacağız. Ve artık 22 katımız bitti. Son katı da yağlıyoruz. Şu an tombul ve tombul bir börek oldu.
Annem katladı, uçlarını katladı. Çöreğimizi tepsinin şekline göre yumrukluyor şimdi. Bol tereyağlı, bol cevizli. Bu güzel çöreği bir yiyen pişman, bir de yemeyen. Yiyenler neden pişman? Çünkü sürekli yapmak isteyecekler. Yemeyenler de merak edecekler. Malzemeleri çok pratik. Buradaki tek fazla giden malzeme ceviz ile tereyağı. Bunlar varsa evde mutlaka deneyin.
Ara ara parmaklarımızı batırıyoruz. Çünkü oralara bir damla bir damla yağ koyacağız.
Anneciğim, bu çörek köydeyken kızlar sözlendiğinde mi yapılıyordu?
Kına çöreği.
Kına gecesinde mutlaka yapılıyor değil mi?
Evet, kızların kına gecesinde.
Çok güzel oldu. Eminim bu yağlarla da çıtır çıtır kızaracak. Şimdi fırına gidiyor değil mi?
Fırınımıza koyabiliriz.
180 derecede pişen çöreğim çıtır çıtır kızardı. Bir önceki tepsimi biraz daha fazla kızartmıştım. Ondan biz çay eşliğinde biraz yedik. Böyle çok güzel, cips gibi yemesine doyum olmayan ceviz ve yağın uyumu mükemmel bir çörek oldu. Denemek isteyenlere tavsiye ediyorum. Pratik, lezzetli, güzel bir çörek. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.